En sonki videomuzu İsviçre'den çıkmıştık arkadaşlar. Türkiye'ye gidiyorduk. Şimdi yavaş yavaş Türkiye'ye indik. Burada İstanbul'da bir aktarma yapacağız. Yorgunluktan artık bayılacak gibi durumdayız. İstanbul'da anasını satayım o kadar büyük yapmışlar ki bir yerden bir yere gitmek yarım saatten fazla sürüyor. Malatya uçağına artık bindik arkadaşlar. Malatya ne güzel abi. İniyorsun hemen çıkıyorsun. Böyle bekleme, kaldırma, indirme olmuyor. Malatya'da gece saat yaklaşık 11.30'da ineceğiz. Daha orada bir yolumuz var. Adıyaman'a gideceğiz. Adıyaman'da tabii ki benim ailem var. Birkaç gün orada takılmayı düşünüyoruz. Gurbette yaşayanlar şu özlemin ne olduğunu gerçekten çok iyi bilir. Hepsi burnumda tutuyordu. Köyde şimdi bizim oraların hepsi inşaat olduğu için depremden sonra her yer yıkıldı. Yeni yeni yerler yapıldı işte. Evler falan dağıtıldı. Ben de o evlerin hepsinin videosunu çektim. Gönül isterdi ki eski evimizi size gösterelim. Çünkü depremden hemen önce düzeltmiştik. Ama maalesef ona yetişemedik arkadaşlar. Deprem her şeyimizi alıp götürmüştü. Çok şükür can kaybımız çok yok yani kendi ailemiz içerisinde ama depremde de yaklaşık bizim bir 26-27 kişi köyden öldü yani arkadaşlar. Köydeki maceralarımızı ve turlarımızın hepsini izlemek için videolarımızı kaçırmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Fikirlerinizi aşağı yorumlara bekliyorum.